Merhaba arkadaşlar. Bugün Survivor hayatta kalma oynayacağız. Ama bu normal bir hayatta kalma değil. Şans küpü olan bir dünyada hayatta kalma nasıl olacak? Ve videomuz başlıyor. Hı? Ne oluyor ya? Bugün de çok yağmur yağıyor. Şuradan ekmeğimi alayım yiyeyim. Evet. Şuna bak. Her yer yağmur yağıyor. Bugün hava kötüymüş. Acaba dışarı çıksam mı? Baksana. Çok yağmur yağıyor. Ne oluyor? Evet. Ha? Yağmur durdu. Yes be. Şuradan bir şans küpü toplayalım. Elimize tekrar. Yes. Evet, biraz köyden uzaklaşak. Baksana her yer şey olmuş. Hı, orada biri mi var? Hey. Sen kimsin? Ne haber? Nasılsın? İyi misin? Oo. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Bedrock ama Survivor serisi çekiyoruz. Ama bu normal bir Survivor değil. Gördüğünüz üzere burası şans küpü olan küp diyen bir yerdeyiz arkadaşlar. Burada hayatta kalmaya çalışacağız. O zaman videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, geldi. Eğer böyle bir seriye devam etmemi istiyorsanız, part 2, part 3 falan istiyorsanız kanalıma abone olup bu videoya büyük bir like gelmesi gerekiyor. O zaman devam ki. Akşam oluyor. Çok geç oldu. Gidip evimde yatayım. Köylü arkadaşlarım da nerede bilmiyorum ama şurada biraz yapmam gerekiyor. Şşş.
Ha, uyandım. Bir gün şans küpü toplamak istiyorum. Acaba neler çıkacak? Neler çıkacak acaba? Ama çok tehlikeli olabilir. O yüzden köyden uzaklaşmam gerekiyor. Şurada. Aha. Hayır. Kaç. Evet, ben de bundan bahsediyordum. Tekte öldüler. Ama yine de varlar. Wow. Evet, kılıcımla onları öldürebilirim. Yani. Hayır. Şimdi canım çok az. Evet. Sonunda öldüler. Ama yemek lazım. Yemek yemem lazım. Öl. Hemen şuradan patates toplamam gerekiyor. Patates. Bu kadar patates yeter ya herhalde. Anamda dursun. Ha, ne oluyor la? Ev mi yan? Ev yanıyor, söndü. Ha. Suya girmem gerekiyor. Hayır, yanıyorum. Neyse ya, bu köyde çok garip ya. Yansın dursun. Ne yapak? Allah Allah. Ah. Normal bir koyunmuş ya. Uy. Lan yürüdüğüm yer ateş oluyor. Vay be. <laughs> Arkadaşlar ben buraya bir şey yapıp geliyorum. 2 dakika bekle. Neyse arkadaşlar gidelim. Allah Allah ya, sarı yeşil de varmış. Bunlar erkek görünüyor. Uy. Uy. Şu an biraz yok bir şey canım.
Yanlışlıkla kılıcımı attım. Şu balığı öldürmem gerekiyor. Suyu da almam gerekiyor. Ne olur ne olmaz. Envanterimde neden çakmak ve siyah şey var? Oh. Hayır. Kaç. Kaçın arkadaşlar ve yağmur yağıyor. Aa, ne oluyor lan? Bu dünya çok garip ya. Bunlar acaba ne? Bana bir şeyler oluyor. Ha. Bunların üstüne çıkınca bir şey oluyor. Şunu yenmem gerekiyor. Ha, öl. Öl. Kırmızı şeyler çıktı arkadaşlar. Aldım arkadaşlar. Şuradan kıralım. Ha? Kılıcımızı alalım. Şunları kıralım. Ama ha. Hayır. Aa, başım çok kötü ağrıyor. Neredeyim ben? Aa, çok kötüyüm. Eşyalarımı almam lazım. Aa, neyse gidelim eşyalarımızı alalım. Hep şu slime yüzünden öldüm. Onu öldürmem lazım. Ama ilk eşyalarımı almam lazım. Botumu aldım. Kılıcım nerede? Botu şimdi giymeseydim. Hı? Hayır. Kılıcım yok. Ha, hep öldürmem lazım. Hı. Kılıcımı alıp geliyorum arkadaşlar. Merak etmeyin. Kılıcım, yedek kılıcım şuralardaydı. Hemen alayım geleyim. Evet arkadaşlar, kılıcımı aldım ve onun işini bitireceğim. Gel buraya.
Ha. Slime gel buraya. Seni öldüreceğim. Evet, gel beni takip et. Evet arkadaşlar merhaba. Videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videoyu like atmayı unutmayınız. Abone olanlara bunları veriyorum. Like atanlara bunu veriyorum. Hiçbir şey yapmayanlara da demir bloğu veriyorum. Haberiniz olsun. Hadi görüşmek üzere.